Hocama şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe ile ilgili imza attığı zaman kadronun kalitesinden bahsetmişti ve bu kadronun önemli eksiğinin hız olduğunu dile getirmişti. Ancak yapılan transferlere rağmen Fenerbahçe'nin geçen sezondan farklı olarak daha yavaş, yani daha ağır ve temposuz oynadığı ortaya çıkıyor. Bu konuda neler söylemek ister? Bir öz eleştiri yapacak bu konuda.
That's his opinion. I respect.
O sizin düşünceniz, saygı duyuyorum.
Manchester United'ı çalıştırıyor olsaydınız eğer Fenerbahçe'ye karşı önlem alacağınız ilk şey ne olurdu? Manchester United Fenerbahçe'den neden çekinmeli?
I'm not the coach of Man United.
Ben Manchester United'ın teknik direktörü değilim.
I don't see any reason for Man United to be afraid of
Onların da korkması için bir sebep görmüyorum. Ama şunu düşünüyorum ki onlar için kolay bir maç olmayacağını biliyorlardır.
but
Çünkü eğer yarınki maçın kolay bir maç olacağını düşünüyorlarsa kendileri adına bu yanlış bir yaklaşım olurdu.
it's not going to be
Ama bence zor bir maç olacağını onlar da biliyorlar.
They think they come thinking that it's going to be easy.
Bu sebeple maksimum güçlerinde buraya geleceklerini düşünüyorum. Hafta sonu oynayacakları, yanılmıyorsam West Ham maçını düşünerek rotasyon yapacaklarını düşünmüyorum.
I think it's the wrong approach. And unfortunately for us, I don't think that will be the approach.
Tam güçlü bir şekilde buraya gelecekler.
I think they know.
Ben de bunu yapacağım. Soruya cevap vermeden önce sizden şunu rica ediyorum. Lütfen ofisinizdeki, stüdyodaki çalışma arkadaşlarınıza şunu söyleyin. Maç içerisinde önemli bir şey olduğu zaman bunun tekrarını göstermelerini isteyin. Tekrarını göstersinler. Amrabat'ın penaltı olmayan pozisyonunu 12 defa göstermesinler. Son dakikada olan faulün tekrarını göstersinler. Eğer ortada bir sistem varsa medya bunun dışında kalmalı ve herkese karşı adil olmalı. Bizim medyaya, Fenerbahçe olarak medyaya yaklaşımımıza baktığınız zaman sizden o saygıyı istiyoruz. Sol bek için belki de televizyondaki uzmanlardan tavsiye alırım. Çünkü Kostić yok, Jadon yok, Levent yok. Ama o uzmanların her şeye bir çözümü var. Ben Türkçe anlamıyorum ama şimdiden buradan size bir iş vermiş olayım. Dinlemek isterim sizi. Çünkü eğer sizin tavsiyelerinizi alırsam yarın korunmuş olurum. Çünkü seçimi siz vermiş olursunuz.
Maybe Szymanski. Maybe they say Szymanski.
Belki Szymanski.
He is left footed, he's fast.
Belki Szymanski dersin. Szymanski olabilir çünkü kendisi solak, hızlı bir oyuncu. Demin de belirtilmiş olduğu gibi gol de atamıyor. Belki uzman tavsiyesi bu şekilde olur. Onu koyarız eğer uzman bu şekilde tavsiye ederse ama sonrasında bakarız. Onun olduğu tarafta Rashford mı yoksa Garnacho mu oynayacak?
We play Man United, we need 35,000.
What?
You don't understand?
We win Manchester United.
We cannot play 11 against 11. We need 35,000 behind us.
11-11 kazanamayız. Yarın 35 bin kişinin arkamızda olmasına ihtiyacımız var.